Bugün en çok seni özledim. Önce rüyamda gördüm seni. Kalktığımda sen vardın aklımda. Yanımdaydın. Sanki seninle geçirecektim tüm günü. Bu sefer mutluluk verdi özlemin bana. Bütün gün sana yoğunlaştım. Öğleye doğru acıtmaya başladı özlemin. Gülüşün aklıma gelmeye başladı. Sonra camın önüne gittim, bir sigara yaktım. Giderek beynimi kemirmeye başladı duygularımın karma karışıklığı. Ve çaresizliğim midemi bulandırıyordu. Beklemiyordum. Beklemiyordum artık aramanı, gelmeni. Ama özlüyordum işte. Yanımda uyumanı, doya doya gözlerini seyretmeyi istiyordum. Ama sen, sen yoktun. Bugün her şeyi seninle yapmak istedim. Bir de olacakmış gibi bir sürü hayal kurdum. Onlar da mutlu eder gibi oluyor ama gerçekte yüzleşince geçiyor işte. Sonra da içimdeki yorgunluk ve küskünlük. Şımarıklıktan nefret eden ben bugün seni şımartmak istedim. Kendim için yaşayan ben bugün senin için yaşamak istedim. Bugün en çok seni özledim. Seni özledim ben. Bütün alışkanlıklarını, ne bileyim yürüyüşünü falan özledim. Göresim geldi. Bir dokunuşunu, bir bakışını, sesini duymayı. Yani ben seninle olmayı en çok bugün, bugün özledim ben. Bugün özledim ben.